Tarihin azabından kurtulsanız Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Birleşime yirmi dakika ara veriyorum.
B O B eş başkanlığı konusunda, B O B eş başkanlığı konusunda üçüncü hatalı davranışınız İsrail'e sonsuz aşkınızdır. B O B eş başkanlığı kapsamında üçüncü hatalı davranışınız İsrail'e sonsuz aşkınızdır. Önce İsrail'in işgal vahşeti karşısında A K P'nin tutumu ve davranışını özetleyen, A K P'nin tutum ve davranışını özetleyen, A K P'nin tutum ve davranışını özetleyen Akif'in şu dizelerini tekraren burada takdim etmek istiyorum. Enseden aslan kesilmek, cepheden yaltak kedi, Müslümanlık bizden evvel, sizden evvel böyle zillet görmedi. A K P'nin yirmi iki yıllık iktidarı sonunca, A K P'nin yirmi iki yıllık, yıllık iktidarı sonucunda sergilenen dış politika sonucunda dış politikasını özetleyen sloganı buraya sizlerin huzurunuza koydum. İsrail aşkınızı, İsrail aşkınızı, İsrail'e olan aşkınızı fotoğraflarla göstermeye devam edeceğim. Sayın Cumhurbaşkanımız başbakan olur olmaz gitti A D L'den Cesaret Ödülü madalyası aldı. Biz bunu söylediğimiz zaman, biz bunu söylediğimiz zaman diyorlar ki bu cesaret ödülü madalyasını diplomatlarımız için aldık. Diplomatlarımız için niçin Demirel'e vermediler? Niçin Özal'a vermediler? Niçin Mesut Yılmaz'a vermediler? Niçin Ecevit'e vermediler? Siz, biz her türlü koşulda sizin İsrail devletinin yaşama hakkını kimsenin tehdit etmesine müsaade etmeyeceğiz dediğiniz için. Yetmedi. Meclis Başkanımız Numan Bey'in iki bin sekiz yılındaki Birleşmiş Milletler Uluslararası Atom Enerjisi Kurumu'nun İsrail'in nükleer varlığının araştırılması önergesinde Türkiye'nin evet araştırılsın demediği için İsrail'e araştırma yapılmadığını söylemişti. Şimdi geçtiğimiz günlerde Cumhurbaşkanımız diyor ki vakit çok geç olmadan İsrail'in nükleer silahları şüpheye yer bırakılmayacak şekilde denetlenmeli. O zaman böyle diyorsunuz, bugün böyle diyorsunuz. O gün İsrail'in lehine, bugün toplum kızıyor diye aleyhine. Yetmedi İsrail'e olan aşkınızı ifade edecek.
iki bin on yılında Mayıs ayında İsrail'e büyük bir jest yaptınız. İsrail'e büyük bir jest yaptınız. O E C D'ye girmesine onay verdiniz. Siz yaptınız. Yetmedi, bir jest daha yaptınız. İsrail'in NATO'ya onay verdiniz. İsrail'in NATO faaliyetlerine katılmasına siz onay verdiniz arkadaşlar, ben vermedim. Türkiye'de ne biz, ne Cumhuriyet Halk Partisi, ne diğer partiler hiçbirisi son yirmi yıldır iktidarda değil. Siz verdiniz. Sizin tarihinizde olanları söylüyorum. İsrail aşkınızı özetleyen bir cümleyi de parti sözcünüzden söylüyorum. İsrail aşkınızı, İsrail devleti ve halkı Türkiye'nin dostudur. İsrail,
Sayın milletvekilleri, lütfen hatip sözünü tamamlasın. Tamamladıktan sonra grup başkan vekilinize söz vereceğim. Lütfen. Sayın milletvekilleri lütfen. Sayın milletvekilleri. Sayın milletvekili, hatipin söz hakkına lütfen müdahale etmeyin.
arkadaşlar gelin burada konuşun. Gelin burada konuşun.
Sayın milletvekilleri, hatip kürsüdeyken lütfen sükuneti sağlayalım.
Sayın Sayın Meclis Başkanımız dedi ki hatip konuşurken bağırmak sokak adabıdır. Dün dedi, dün. Bir başka İsrail aşkınızın ve Filistin ihanetinizin belgesi bu sözleşmedir. Mavi Marmara davası ile ilgili İsrail'le anlaşma yaparak Filistin davasına ihanet ettiniz. Bu da bu anlaşmadan önce diyordunuz ki özür dilenmesi lazım, tazminat ödenmesi lazım, Gazze'den ambargonun kalkması lazım diyordunuz. Hiçbirisi olmadı arkadaşlar. Hiçbirisi olmadı. Tazminat bu yirmi milyon ifadesi de tazminat değil. Orada ne diyor? Ex gratia, lütuf. yirmi milyonluk İsrail'in lütfuna maruz oldunuz. Bu anlaşma İsrail vatandaşlarının her türlü sorumluluktan tamamen muaf tutulmalarını sağlayacaktır. Ve bu anlaşma Kudüs'te ve Ankara'da imzalanmıştır. Tel Aviv'de değil. İsrail İstanbul Ağır Ceza Mahkemesi bu anlaşmaya istinaden yargılanan İsrail Genelkurmay Başkanı ve dört tane sanığı yargılanmasını takipsizlik kararı verdi sizin sayenizde. altmış beş yetmiş gündür Filistin'de soykırım yapıyor. Gazze'de soykırım yapıyor. Biz diplomatik ilişkilerinizi kesin, gemi göndermeyin dedik, gönderiyorsunuz. Hala diplomatik ilişkilerimizi kesmiyorsunuz ama İsrail sizi adam yerine koymuyor, kendisi bunları çağırıyor. Kalkan Kalkan yüzlerce gemi devam ediyor. Gitmeye devam ediyor arkadaşlar. Bir taneniz çıkıp da gemi gitmiyor diyemiyorsunuz. Gemiler gidiyor. Gemiler gidiyor ve sizin bu yüz karanız. Dışişleri Bakanımız, Dışişleri Bakanımız Hakan Fidan ilginç bir savunma yapıyor. İlişki, İsrail ile ilişkiler Filistin davasına zarar vermiyor. İsrail'le bir taraftan ortak çıkarlarımız temelinde ilişkilerimizi muhafaza ederken Büyükelçimizi istişareler için merkeze çağırdık diyorsunuz. Güvenlik Konseyi'nin İsrail saldırılarını durmak, durdurmakta kifayetsiz kaldı diyorsunuz. Siz kifayetli misiniz arkadaşlar? Siz ne bulacaksınız? Ne yaptınız? Sayın Cumhurbaşkanı diyor ki İsrail'e destek verenler yarın insan içine, yüzde, insan içine çıkacak yüz bulamayacaklar. Siz de bulamayacaksınız. Birleşmiş Milletler'inde, Birleşmiş Milletler Güvenlik Konseyi'nde on üç ülke İsrail'le barış, İsrail'in ateşkes yapmasını talep etti. Sizin dostunuz olan Amerika bunu veto etti. Sizin dostunuz olan Amerika bunu veto etti. Siz, siz, siz hiçbir şey yapmıyorsunuz. Aslında yapıyorsunuz. Daha önce Irak'ta koalisyon güçlerinin işini bitirmesi için imkanlarınızı seferber ettiğiniz gibi bugün de gemilerle ve uçaklarla İsrail için lojistik imkanlarınızı aynı şekilde seferber ediyorsunuz. Gemilerin gitmesine müsaade ediyorsunuz. Utanmadan ticaretimiz diyorsunuz. İsrail'e gemiler diyoruz, teröristlerle beraber diyorsunuz. İsrail'e gemilerle mühimmat taşıyorsunuz diyorsunuz, diyoruz, C H P ile birlikte oldunuz diyorsunuz. İsrail'le diplomatik ilişkileri kesmelisiniz.
Tamamlayın Sayın Milletvekili.
AK Partili yöneticiler ve çocuklarının sahibi ve ortağı olduğu, işletmecisi olduğu gemilerle İsrail'e mühimmat taşımaktan vazgeçin diyoruz.
Sayın milletvekilleri lütfen kürsüdeki hatipin sözlerine müdahale etmeyin lütfen.
Starbucks'larda boykot yapıyoruz diyoruz. İsrail sizin eylemsizliğinden, eylemsizliğinizden, tavırsızlığınızdan cesaret alıyor diyoruz. Miting yapıyoruz diyorsunuz. Mitingin parasını kim ödedi arkadaşlar? Metin Akbaşoğlu burada dedi ki AK Parti olarak yapıyoruz dedi. Ama siz devlet olarak ödediniz.
Sayın milletvekilleri lütfen.
Bu kadar ikiyüzlüsünüz.
Aksi takdirde iç tüzük altmış sekizi uygulamak zorunda kalacağım lütfen.
Bu sizin mitinginizden daha iyisini Avrupa'da, Amerika'da, Londra'da, Tokyo'da oradaki Hristiyanlar Yahudilerden sizlerden daha iyi miting yapıyor. Siz İsrail'in suç ortağısınız. Siz İsrail'in suç ortağısınız. Elinizde Filistinlilerin kanı var. İşbirlikçisiniz. İsrail'in Gazze'ye attığı her bombada katkınız var. Hemen şimdi gerçekçi bir adım atın. Türkiye'ye öncülük etsin. Pakistan, Bangladeş
Sayın Bitmez, selamlayın lütfen.
Bitiriyorum başkanım. Şimdi bizim konuşmamızı istemiyorsunuz. Ben konuşmamı bitiriyorum ama Sezai Karakoç'un size atfen yazdığı satırlarla bitiriyorum. Onlar sanıyorlar ki biz sussak mesele kalmayacak. Halbuki biz sussak tarih susmayacak. Tarih sussa hakikat susmayacak. Onlar sanıyorlar ki bizden kurtulsalar mesele kalmayacak. Halbuki bizden kurtulsanız vicdan azabından kurtulamayacaksınız. Vicdan azabından kurtulsanız tarihin azabından kurtulamayacaksınız. Tarihin azabından kurtulsanız Allah'ın gazabından kurtulamayacaksınız. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.
Birleşime yirmi dakika ara veriyorum.